Selamlar dostlar, ben de Visal ve yanımızda Recep abiyle beraber bugün gündemsi gibi bir şeyin on beşinci bölümü, on dört mü? on dört galiba aynen, artık günler çok hızlı geçiyor, bir şey sayamıyoruz. Ve bugün hızlı geçerken biliyorsunuz ki kaç aylardır hani Dying Light, Dying Light, Dying Light, artık Dying Light çıktı. Hem de erken çıktı, beklenmedik bir zamanda çıktı ve çok güzel çıktı. Hani e, korkuyordum, bir sürü çatışmalar falan olmuştu. İçinden ayrılandı mı dersin, çıkanlar mı dersin, şirketin içinden yapımcı mı çıkar falan, çok değişti. Ama sonunda cidden e, yorumlara bakıldığı zaman çok çok güzel bir oyun görüyoruz. Daha oynayamadım. E, şu an iniyor. E, siz bu videoyu pazar yiyeceksiniz. Biz hatta çoktan yayınlamaya başlamış olduk. Efendim size de bekleriz, buyurun gelin. E, akşamları saat beş altı gibi bir gün arayla falan yayını açacağız herhalde büyük bir ihtimal. Ee, size de beklerim. Like'lar cidden güzel. Ee, ve sürekli de sekiz yıl daha e, şeyini geleceği destek sunacağı sun, söyleniyor. Yani bol bol D L C'ler görmekten, yani o güzel açık dünya tekrar daha görmekten nedense mutluluk duyuyoruz derim efendim. Ki Recep abi de kendisi de bir Dying Light iki hayranıdır. Ya Dying Light serisi hayranıdır. iki daha hayran. Onu da hayran oldu. <laughs> Yakın zamanlarda.
Evet, ona da hayran oldum ya.
O da hayran oldu. Bakalım e, oyun cidden güzel. Yorumlar falan gayet iyi. E, farklı farklı sitelerin seksen beş puan falan alındı. Gayet güzel bir puan bence. E, daha ne olsun efendim. Yayınları bekleriz sizleri de.
Bence bu ilk baştan itibaren yılın oyunu adayı oldu bence.
Tabii tabii aynen. Aynen.
Dying Light ve versus şey olacak muhtemelen. God of War Ragnarok versus Dying Light iki olacak yılın oyunu savaşı.
God of War bu sene çıkmaz ya. iki bin yirmi üçe çıkar.
Evet, emin değilim ben. Bu sene çıkacağına dair iddialar mevcut.
Umarım çıkar da. Abi God of War benim yaram ya. Neyse açmayalım.
Ghostwire Tokyo çıkış tarihi duyuruldu. Ee, Tango Gameworks ki biz bu stüdyoyu Resident Evil'ın yapımcısı olan abiden biliyoruz. Kendisinin zaten bir stüdyosu, kurduğu bir stüdyoydu. yirmi beş Mart iki bin yirmi ikide P C'lere çıkış yapacak. Dünyanın yüzde doksan dokuzunun yok olduğu ve geri kalan insanların da Japon mitolojisiyle birlikte, e, hayatta kalmaya çalışacağı ilginç bir temaya sahip bir oyun efendim.
Konu
Ben, e, açıkçası bekliyorum izlemeyi de oynamayı da beklediğim.
ya,
Merceği, mercek altına aldım. E, iki bin yirmi ikinin az sayılı oyunlarından biri oldu, oldu şimdi.
ya abi konu cidden güzel.
Trailer'ı da güzel bu arada.
Aynen bayağı güzel ama sanki resimlerden falan bana bir Ghost Runner havası verdi. Ee, bir tık hani öyle dövüş açısından öyle bir şey verdi ama açık dünya olacağı söyleniyor. Yani ama bir Ghost Runner havası sevdim açıkçası.
Evet.
Zaten ismi zaten beni direkt çıktı, vay güzel isimmiş falan diye. Çıktığında abi görüyorum yani güzel bir oyuna benziyor. Ee, Warcraft artık mobile geliyor. Artık Windows ne yaptıysa Microsoft satın aldıktan sonra e, nasıl bir şey dediyse artık her şeyi mobile falan da çekmeye başladı. Tabii ilk defa çektiği şey bu, neyse. Ee, ya Warcraft mobile görmek nasıl olur? Nasıl bir deneyim olur? Ee, mesela LoL'ü düşünüyoruz. Wild Rift mesela cidden güzel e, port edildi. E, LoL'ün birebir neredeyse hemen hemen. E, bazı şeyler tabii daha farklı. Warcraft bu kadar geniş bir dünya, bu kadar geniş bir şey nasıl olur? E, Ödeme sistemi nasıl olur bilmiyorum ama e, güzel olur diye düşünüyorum. Yani Warcraft bir R P G oyunu oynamak e, mobilde yani iyi bir R P G, çünkü Warcraft dediğin zaman iyi bir şey beklersin. Kötü bir şey çıkmasını beklemeyiz. Çıksın bakalım ya, benim telefonum kaldırmaz da artık hani e, telefonu iyi olanlar Warcraft oynayabilir. Yani güzel olur bence.
Suicide Squad'ın e, bildiğiniz üzere Batman'in yapımcısı olan stüdyodan oyunu duyurulmuştu. Filmi de zaten daha önceden gelmişti. İzleyenler vardır aslında. Hani o kocaman köpek balığı abinin olduğu filmden bahsediyorum. E, ne yazık ki oyunu iki bin yirmi üç yılına ertelendiğine dair çok kuvvetli söylemler var. Bu söylemlerin ardında zaten Rocksteady Studios'un belli başlı çalışanları ve Warner Bros'un yönetim kademesindeki bazı insanların, e, sözleri bunu destekliyor daha çok. Oyun Warner Bros'un olduğu için Warner Bros'un da belli ba-, başlı projeleri biraz, e, ertelemek istediği için Harry Potter, Suicide Squad ve bazı Lego oyunlarının erteleneceği iddia ediliyor. Ve, e, bayağı da sağlam şeyler var yani bu konuda. Hani, e, kaynaklar var diyebilirim.
Abi ya bunun oyunu hani Fall Guys gibi olur gibime geliyor. Çok hani bir an patlama da yapmaz büyük bir ihtimal. Belki Twitch'te falan çok şey olursa e, belki patlama yapabilir. Ama onun dışında ben pek tutacağını zannetmiyorum ya. Ama eğer hikaye gibi olursa okey bu arada. Hikaye gibi olursa belki bir tık daha güzel olabilir de. Ama artık hani bir Fall Guys varyasyonu bir oyunda e, şey olur mu bilmiyorum ya. İşte belli bir şey popüler olur sonra unutulur gider diye düşünüyorum. Eğer öyle olursa.
Ve stüdyo, ve stüdyo Gotham Knight'ı da bu sene kesinlikle çıkaracağını söylemiş. Hani muhtemelen onun parasını da buna şey yapacak.
Maşallah.
Gotham Knight ki Batman oyunları bence daha kaliteli.
Güzel.
Suicide Squad şeyine nazaran, reklamına nazaran daha kaliteli.
Yani. Yani. Ya bence fa bence Fall Guys kafasında bir şey çıkar. O yüzden pek heyecanlı değilim ya ben. Abi Halo dizisinin ilk fragmanı yayınlandı. Yani ee, ben daha Halo oynamadım. Hiç birini oynamadım. Bilmiyorum, nedense hiç çekmedi ama cidden e, kaliteli oyun çünkü e, ilk zamanında filan bayağı e, gündeme ses getirmiş bir oyun Halo.
Pardon.
Ama hiç oynamadım. Dizisini izleriz belki ya. Belki dizisini izleyip oynarız. Daha keyifli olur. Duyurmuş olalım abi. Halo'nun dizisi fragmanı yayınlandı. İlgilenen, duyan, isteyen arkadaşlar isterse bakabilirler. Umarım güzel olur yani. Microsoft'un adı altında olan bir oyunun da dizinin kötü olmasını beklemem açıkçası. Olsun yani. Güzel olur herhalde. Falan yani.
Dizide Master Chief'in dışında diğer Spartan karakterlerine de yer verileceği söylendi. Ayrıca iki dakikalık bir trailer'ı yayınlandı. Gidip izleyebilirsiniz. Ee, aşağılarda bir yerde muhtemelen videosu zaten oynuyordur şu anda.
Aynen.
Dwayne Johnson, Call of Duty büyük ihtimalle Call of Duty oyunlarından, ee, birinin film yapımı ile birlikte sahnelere gireceği söylentiler var. Kendi söyledi zaten bunu. Bir oyun yapımını film olarak tekrar çıkaracaklarını söylediler. Ve bu büyük ihtimalle Call of Duty olacak gibi gözüküyor.
Ee, diziye dair çok fazla yorum yok. Çok fazla e, açıklanmış şey de yok. Bir tane yanlış hatırlamıyorsam sadece bir stüdyo bu buna dair şey yaptı, haber yaptı. Ama onlar da e, çok az şey verdikleri için, çok az bilgi verdikleri için bence doğru bir haber olduğunu düşünüyorum. Onun dışında sadece zaten şeydi, hani daha başlamadı muhtemelen çekimleri. Ama olursa da bence güzel bir e, film olur gibi geliyor bana. Ama Dwayne Johnson pek asker filmlerinde oynayacak bir karakter gibi de gelmiyor. Yani yapısı olaraktan bahsediyorum.
Oğlum o, o değil de hani Dwayne Johnson Darphane gibi film basmaya başladı. Adam her filmde <laughs> Dwayne Johnson var ya. Oğlum maşallah ya maşallah.
Evet, gene artık fi- artık filmlere göre değil, oyunculara göre şey çıkmaya başladı yani.
<laughs> Aynen.
Dwayne Johnson kitlesi oluşuyor.
Ya bu arada hani şöyle bir şey var. Mesela böyle büyük filmlerde falan hani bunun önce şey oluyor. Birkaç tane şeye gidiyor mesela hani o teklif gidiyor. Adamlar kabul etmiyor. Abi Dwayne Johnson hepsini kabul ediyor galiba. Yani <laughs> mesela şeyin e, filmler filmin şeyini izliyor mesela. Bu Gökdelen vardı. İşte Brad Pitt'e falan gitmiş. Adam kabul etmemiş. Dwayne Johnson hemen kabul etmiş mesela. Adam seviyor ya işi. <laughs> Bilmiyorum, her şeyi kabul ediyor.
Evet, evet.
Güzel ya.
Koşuyor değil mi? Hayır, muhtemelen hayır di hayır diyemiyor o adam.
<laughs> Değil mi? Aynen.
Gelen geçen de herkes geliyor, abi oynar mısın? O da tamam hadi oynayayım diyor.
Hayır bir de adama da en son geliyorlar bir de. Adam gurur da yapmıyor. Tamam lan sıkıntı yok oynarız yani. Sıkıntı parayı ver <laughs> falan. İyi adam ya Dwayne Johnson.
Yüzüklerin Efendisi dizisi geleceği zaten söylenmişti. Amazon'dan yayınlanacak bu dizi. iki Eylül olması ya- gerekiyor yanlış hatırlamıyorsam. iki Eylül'de çıkış yapacağı söyleniyor. Söyleniyor de iki Eylül'de çıkış yapacak yani. yirmiden fazla posteri yayınlandı. Valla ee, Yüzüklerin Efendisi filmlerini aşırı derecede hype olmasam da zamanda izledim ve oldukça da sevmiştim. Ama hani evreni beni çok çekmemişti. Çünkü ortaçağ temalı çok fazla anime de var. Bilir, anime sektörünü takip eden arkadaşlar iyi de bilir.
Ha.
Ondan dolayı beni çok çekmemişti ama kesinlikle filmleri çok iyi. Dizisinin de aynı kalitede olacağını bekliyorum ben. Gelirse de ee, güncel bir şekilde takip etmeyi ihmal etmem.
Ee, Joker biliyorsunuz çıktığı zaman baya böyle hani e, şeyler, patlamalar, yorumlar, sosyal medyadasınız. Tüm dünyayı kasıp kavuran bir filmdi. Cidden de e, film izlediğiniz ben izledikten sonra böyle hani ya bu şimdi falan bir değişik bir duygular, değişik bir şeyi ben de uyandırmıştı kendisi açıkçası. Güzel de filmdi. E, ama filmi izledikten sonra mutlu hissetmiyordum kendimi cidden çünkü çok değişik duygular yaşatmıştı izledikten sonra. E, Joker iki için de imzalar atıldı. iki bin yirmi üçte çekilmeye başlanacak. İşte iki sene falan çekseler iki bin yirmi dörtte, iki bin yirmi beşte falan herhalde izleriz ya büyük bir ihtimal. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş gibi çıkar ya o bence. Güzel olur. Yani ilk filmin ardından e, bu filmin de böyle e, güzel bir şey taşımasını istiyorum. Çünkü cidden güzeldi.
Ve o zaman Joker ikiyi bekliyoruz deyip burada da gündemsiz gibi bir şeyin son kısmına e, bu haftada son bulmak üzereyiz. Ve sen buraya kadar gelen dostum, evet sen artık biliyorsun buraya gelenler ne yapıyor? Like atıyor, yorum yapıyor, kanala abone oluyor. Recep abi var artık, onun linkini de koymuyorum aşağı. Çünkü bir şey yaptığı yok onun. Öyle boş boş duruyor.
Gerek yok.
Artık sallamıyor da. Allah'tan bana destek çıkıyor. Adamsın abi. Ee, unutmam seni.
Eyvallah.
Ee, ailemiz, ailemiz.
Aynen.
Neyse, dediğim gibi like atıp abone olun mükemmel olur. Ee, ve bu sırada biliyorsunuz Dying Light ikinin video canlı yayına başlayacağız inşallah. Ee, gelin beraber oynayalım. Tek başıma oynamak istemiyorum. Çünkü acıdı biraz. Yani alırken bir tık acıdı. Ee, <laughs> acıma ortak olun, anlatabiliyor muyum? Beni yalnız bırakmayın deyip kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.